Aksa Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Türk Ocağı ile Doğan Türk Birliği Girne yirmi Temmuz Mete Adanır Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Ali Özer, Sertan Alkın, Serdar Gürpınar yardımcılıklarını yapıyor. İki ezeli rakip, ebedi dost. Gelişen Doğan Türk Birliği atağı Arda Eren Metin içeri ortası, Tansel'in kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Sillah'la gelişen atak, Doğukan dönüyor, vuruyor, savunmaya çarpıyor. Maçın hakemi Ali Özer penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisinde İbrahim Köse topu ağlara gönderiyor ve on birinci dakikada Türk Ocağı Doğan Türk Birliği karşısında bir sıfır öne geçiyor. Kaleci Ozan uzanıyor ama çıkaramıyor. Köşe vuruşu kullanıyor Doğan Türk Birliği. Ahmet Sönmez boşta kalan top, penaltı beklentisi var. Oynayın diyor maçın hakemi Ali Özer. Bir başka köşe vuruşu. Ceza sahasında açılan top, sert bir vuruş, top ağlara gidiyor. otuz birinci dakikada Doğukan'ın attığı golle maça denge geliyor. Girne derbisinde beraberlik var. Bu kez sevinme sırası Doğan Türk Birliği'nde. Billy Michel vuruyor, topu dışarıya gönderiyor. Atakları devam ediyor Doğan Türk Birliği'nin. Mustafa Atlar'la başlayan atak. Billy Michel, kaleci Hüseyin, boşta kalan top yan ağlarda kalıyor, sonuç gelmiyor. Gözler maçın hakemi Ali Özer'de ve çalan düdükle ilk yarı bir birlik eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler. Gelişen Doğan Türk Birliği atağı Billy Michel ceza sahasında gol pozisyonu içeriye bırakıyor. Savunma ters bir vuruş, top ağlara gidiyor. elli üçüncü dakikada İlker İnceler'in kendi kalesine attığı golle Doğan Türk Birliği iki bir öne geçiyor. Aydın'la başlayan atak. Atak olgunlaşıyor. Billy Michel içeri ortası. Kafa vuruşu Halil Turan'dan top ağlara gidiyor. yetmiş birinci dakikada Halil Turan'ın attığı golle skor üç bire geliyor. Üst üste Doğan Türk Birliği golleri. Köşe vuruşu kullanıyor Doğan Türk Birliği. Ceza sahasına yapılan orta. Kafalardan seken top Billy Michel. Sonrasında maçın hakemi elle kontrol diyor. Gelişen Doğan Türk Birliği atağı ceza sahası içerisinde oyun devam etti. Bir başka atak Sillah'la gelişiyor. Atağın yönü sağ taraf. Sillah ceza sahasında içeriye bırakıyor. Vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyondan yararlanamıyor Türk Ocağı. Billy Michel, kaleci Hüseyin ileriye çıkıyor. Aşırtma vuruş, sonuç gelmiyor. Aydın son çizgiyi içeriye bırakıyor. Billy Michel gol pozisyonu, kaleci Hüseyin boşta kalan topu ağlara gönderen Hamit oluyor. seksen dördüncü dakikada Hamit'in attığı golle skor dört bire geliyor. Doğan Türk Birliği farka koşuyor Girne derbisinde. Üst üste goller ikinci yarıda. Bir başka atak. Savunma seken top boşta kalıyor. Topu ağlara gönderen Halil Turan oluyor. İlginç bir gol doksanıncı dakikada. Kaleci seken top savunmada iyi takip eden Halil Turan skoru beş bire taşıyor. Serbest vuruş İbrahim Köse kullanıyor. Mükemmel bir gol atıyor. doksan artı ikinci dakikada İbrahim Köse'nin bu mükemmel golüyle maçın sonucu ortaya çıkıyor. Maçın sonucu Türk Ocağı iki, Doğan Türk Birliği beş ve Girne derbisini kazanan Sarı Lacivertli Doğan Türk Birliği takımı oluyor.